Merhaba arkadaşlar, bugün size satın alma isteği nasıl oluşturulur bunu göstermek istiyorum. Öncelikle bu ekranımızın ismi PURT04. PURT04 sağ üst köşeye yazarak ilgili sayfamıza geliyoruz. Satın alma isteklerinde şöyle bir durum var. Öncelikle tesis, hangi tesisim için ben satın alma isteğinde bulunmak istiyorum? Buna karar vermeliyim. İstanbul tesisini seçmek istiyorum. Malzememi seçmek istiyorum. Kaç adet bu malzemeden istiyorum? Öncelikle eğer tedarikçim varsa, yani bu seçmiş olduğum malzemeyi öncelikli olarak şu tedarikçiden al diyebilirim. Tabii ki bu satın alma siparişine dönüştüğü zaman farklı bir tedarikçiden de aynı malzemeyi alabilir. Yani burada ben sadece öncelikli tedarikçi seçerek bir yol göstermiş oluyorum. Satın alma isteğimi girdim ve kaydet butonuna tıklıyorum. Daha sonraki videomda satın alma isteğinin nasıl siparişe dönüştüğünü detaylı olarak göstermiş olacağım. Ben burada tabii istek girerken herhangi bir fiyat belirtmedim. Sadece malzeme kodunu seçerek, malzememi seçerek adet belirttim. Teşekkür ediyorum.